Kütahya Belediye Meclis toplantısında Cumhur İttifakı'ndan CHP'ye rest. Belediye Meclisi'nde CHP Grup Başkan Vekili Himmet Sarıyar'ın konuşması belediye meclis toplantısını karıştırdı. AK Parti ve MHP grubu CHP'li meclis üyesini yerel sorunlara odaklan, önceliğimiz yerel sorunlar, halkımız hizmet bekliyor dedi. Kütahya Belediye Meclisi toplantısında CHP, AK Parti ve MHP karşı karşıya geldi. Kütahya Belediye Meclisi toplantısında CHP, AK Parti ve MHP arasında gerginlik, tansiyon yükseldi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. MHP'li belediye meclis üyelerinin CHP'li belediye meclis üyelerinin üzerine yürümesine belediye çalışanları engel oldular. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Belediye Meclisi toplantısında CHP grubu adına CHP Genel Merkezi'nin gönderdiği yeni eğitim öğretim yılında AK Parti iktidarının Türkiye Yüzyılı Mavi Kitapçığını ve eğitim politikasını eleştiren metni okuması üzerine AK Parti ve MHP CHP grubuna çok sert tepki gösterdi. Tansiyon yükseldi. MHP ve AK Parti Kütahya Belediye Meclisi grubu bu tür açıklamayı gidin parti il binanızda, CHP parti il binasında yapın. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi değil. Burası Kütahya Belediye Meclisi. Kütahya'nın sorunlarını konuşalım. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi değil diye tepki gösterdi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Tepkilere rağmen Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin CHP Genel Merkezi'nin gönderdiği metni okumasına izin vermesinden dolayı tansiyon tekrar yükseldi. AK Parti ve MHP Kütahya Belediye Meclisi üyeleri salonu terk ediyoruz. Siz boş sandalyelere CHP Genel Merkezi'nin gönderdiği metni okuyun diyerek belediye meclis toplantı salonunu terk ettiler. CHP Genel Merkezi'nin gönderdiği metni okuması bittikten sonra AK Parti ve MHP Belediye Meclis üyeleri meclis toplantısına geri döndüler. AK Parti ve MHP grubu burası Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, burası yerel siyaset yapılan, Kütahya halkına hizmet etme yeri olan Kütahya Belediye Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi değildir. CHP Genel Merkezi'nin gönderdiği metni burada okunmamalıydı. CHP Parti il binasında basın açıklaması yaparak okunması gereken açıklamaydı. Siyaset yapılacaksa siyasetin alasını yaparız. Ön yargımız yoktu ama bundan sonra ön yargımız olacak diye tepki gösterdi. MHP'li belediye meclis üyelerinin CHP'li belediye meclis üyelerinin üzerine yürümesine belediye çalışanları engel oldular. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Konuyla alakalı AK Parti'den Mahmut Öztaş şunları söyledi.
Gerçekler dışarıda. Müteahhitler ve esnaf dışarıda bekliyor. Ve siz buradaki meclise almıyorsunuz bunları.
Evet. Hayır.
Gerçek dışarıda.
Öyle bir şey yok.
Siz 6 aydır yapmadıklarınızı böyle provoke ederek, bizleri tahrik ederek onları gerçekleri yansıtılmamasını sağlıyorsunuz.
Evet. Konular farklı mı?
Bakın, bakın.
Konular farklı.
Konular hiç de farklı değil.
Bakınız.
Burada siyaset yeri değil burası.
Arkadaşlar.
Yerel siyaset. Yerel siyasetin sonuna kadar varız.
Mahmut Bey.
Ama yerel siyaset gündemi yapılacaksa bizim de Onlarca metni, kaç tane derslik yapıldığını, kaç tane bu dersliklerde kaç kişi çalıştığına dair onlarca maddeyi biz sizlere sunabiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Burada bir saat konuşuruz bununla ilgili.
Sunabilirsiniz, sıkıntı yok.
Ama bununla ilgili biz nereye gideceğine dair bir şey bakıyorum ama sürekli genel siyasetle ilgili bizim üzerimize bu şekilde gelinmesi hiç doğru değil.
Sunabilirsiniz. Kütahya'da da sunabilirsiniz, genelde sunabilirsiniz.
Gerçek dediğim gibi dışarıda. Az önce sizin tarafınızdan AK Parti meclis üyesiyle ithafta bulunarak ön kapamaların fiyatlarını
Peki. Evet. Evet. Evet, evet, devam edin, devam edin, devam edin.
ön kapama imzalı gündem maddeleri var.
Evet.
Hepsi size de geldi. Hepsini yırtın attınız siz. Niye Görkem veya AK Parti grubunu suçluyorsunuz?
Hiçbir şeyi yırtıp atmadık. Bakın şimdi konular farklı. Önce şu konuyu bir konuşturayım.
Hayır. Bakın siz yapacağınız hizmetleri gösterin.
Bununla ilgili. Diğeri kapı, bak müsaade edin.
Verdiğiniz taahhütleri söyleyin.
Tamam.
Yani halka neler söz verdiniz onları anlatın. Yerelde yapmadıklarınızı, yapacaklarınızı anlatın.
Şimdi biz hepsini
Biz burada bizim dersliklerimiz de onlarca fazla, öğrencilerimiz de bunca zamandır 23 yıldır nereden aldık, nereye getirdiğimizin hepsi kamuoyu tarafından bilinmektedir.
evet. Eyvallah. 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 Evet. Evet. Peki.
Ben sizin genel merkezinizden gelen yazıyı dinlemek zorunda değilim. Kütahya'nın menfaatini dinlerim ama genel merkezden yazıyı dinlemek zorunda değilim.
Bu hepimizin menfaati.
Burada okuysa benim buradaki amacım Kütahya Belediye Meclisi.
Burada bizler hepimiz için çaldı derken
Burası yerel siyasetin olduğu yer. Genel siyasetin olduğu bir yer değil. Kütahya'nın menfaatine bir şeyse dinleyelim. Yararına bir şeyse dinleyelim.
eğer eğitim Kütahya'mız ve Türkiye'miz için menfaat noktası değilse konuşmayalım.
Ama senin eğitimin değil. Burada konuşacağın yer Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Hayır,
Kütahya Belediye Meclisi değil.
Biz burada eğitim konuşuyoruz.
eğitimle ilgili bir altyapı yapacaksanız sonucunu anlatın, dinleyelim.
Dinlemek zorunda değiliz. Kimsenin de vaktini çalmak zorunda değilsiniz. İkide bir biz bunu mu dinleyeceğiz ya? Varsa bir şey git mecliste.
Vallahi neyi dinleyip dinleyemeyeceğiniz sizin özel partimizin de.
Milletvekilleriniz önersin. Ben dinlemek zorunda değilim senin söyleyeceğini. Burada Kütahya Belediyesi'nin meclisiyle alakalı bir şey konuşmadığın için dinlemek zorunda değilim.
Bakın tekrar söylüyorum. Hem bu konuda
Burası siyaset kurumu değildir.
Değildir.
Bunu kabul etmiyorum ben.
Nedir bu ya?
Kabul etmiyorum burası.
Burası belediye, Kütahya Belediyesi'nde.
Burası AK Parti, CHP yeri değildir. Burası meclisin yeridir.
Allah Allah.
Kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz bir de konuş.
Bir dakika değerli arkadaşlar. Bir dakika.
Burası siyaset yeri değildir. Siz oraya oturduğunuzda siyaset yapmayacağım dediniz.
Bakın ben
Burası meclisin, Kütahya Belediyesi meclisi, halkın meclisidir. Burası siyaset kurumu değildir.
Mahmut Bey, müsaade bir dakika.
Rozetimizi asılacağız dediniz başkanım.
Şimdi arkadaş bir söz aldı ve bir açıklamaları bekliyor. Ben sonucunu özellikle almak istiyorum.
Hayır, sonucunu alan burası bu yerde milli eğitim sisteminin
Şimdi bakınız,
şimdi
tartışıldığı bir yer değildir.
tavsiyeler ve benzerleri varsa biz bu konuda eğitim anlamında bize yerel anlamda da katkı yapacağımız hususlar varsa biz yerel yönetimiz, çünkü genel siyaset ayrı şey, yerel siyaset ayrı şey.
Okul yapacaksa, okulla ilgili bir talebi varsa karşılayalım.
Biz şimdi sonucunu
Bu genel siyaset konuşuluyor burada. Biz bugüne kadar genel siyasetle ilgili bir tavır almadık.
yerelde yapacağımız, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Bu konuda netim ama bir sonucunu bir izin verirseniz alın, yoksa arkadaşlar peki.
Biz izin vermiyoruz.
O zaman değerli arkadaşlar oy vermiyorsak peki.
Ben izin vermiyorum. Yani bu konuşma devam edecekse biz burada durmayacağız.
O zaman arkadaşlar şimdi şöyle bir gerginlik oluşturmayalım, müsaade ederseniz.
Sayın Başkan, belediye okul yapmıyor.
Yok yok yok.
Milli Eğitim'de yani burası yerel siyaset.
Öğretmen atamıyor
Bakın
Çok yani
belediye Sayın Başkan.
yok.
saçma.
Bak buradaki amacım sonuçta
Bundan sonra böyle bir konuşma şekli yapılırsa bizim tavrımızla, şeklimizle farklı şekilde olur. Biz de siyaseten bu konuşmaların hepsini yaparız.
biz burada siyaset tabii ki burası aynı zamanda bir tabii ki siyaset yani şu anda belediye dışındaki bir yer.
Hayır, burası siyaset yeri değil.
Bakınız hayır tabiri
Burası halkın meclisi.
Burası yerel siyaset yeri Sayın Başkan.
halkın meclisi de kastettiğim olay şu.
Genel
Müsaade edin şunu izle.
Burada yerel siyaset var.
siyaset yeri değil.
Yok yerel işte onu ifade ediyorum. Müsaade ederim. Bir üst seviyede bir konuşma var ama ben sonu özellikle bir merak ediyorum. Tavsiyesini dedim ama siz sonucu dinlemek istemiyorum dediniz.
Biz merak etmiyoruz.
Eyvallah.
Toplantı sonrası
Peki.
Mahmut Bey, geçen
dilek temennilerde
Sonucu
Peki.
konuşabiliriz.
Değerli arkadaşlar.
zaten belli, başkanım anlattı zaten.
Peki.
genel merkezimizden gelen ve tüm il, ilçe ve beldelerde okunan, talep edilen bir yazı söz konusu. Biz bunu okumakla mükellefiz ve siyasi olarak da bunun arkasındayız.
Burada üç partili bir siyasi oluşum var diyorsanız bundan sonra siyasi oluşumu nasıl şekilde oluşacağını göreceksiniz. Biz burada hiçbir zaman siyaseti konuşmadık. Kütahya menfaatlerine, devlet olarak konuştuk.
Bakın, ayrımlaştırma olarak söylemiyorum.
Hayır, siz burada siyaset yapıyorsunuz.
Yanlış anlaşılmasın.
Benim bir kelime 23 yıldır devletin iktidarı olarak çalışılmış.
Ya.
O az önce belirtmiş olduğunuz kaç okul vardı, kaç okul oldu? Kütahya'da gelsin onu Milli Eğitim Müdürü burada anlatsın.
İl başkanlığında basın açıklaması olarak yapabilirsiniz onu ama burada
Değerli arkadaşlar.
Burada yapamazsınız.
yapamazsınız böyle bir açıklama.
Şimdi değerli
Aynen öyle yani.
Senin
İl
arkadaşlar.
siyasetin burada olmaz.
başkanlığınızda yapın onu basın açıklaması olarak.
Şimdi değerli arkadaşlar. Bizim amacımız tabii ki yerel siyaset. Bu apayrı bir olay.
İl başkanı, Türkiye'de yemek verilmiyor öğrencilere dedi yani.
Anlamda söylemem gerekiyor.
Bunun nesini tartışacağız? Böyle bir şey olabilir mi?
Biz buna mı şey
Bakınız.
Söyledikleri baştan aşağı yanlış zaten yani.
yapacağız Sayın Başkan?
Ya, peki değerli arkadaşlar.
Hangi birini
Biz
Şimdi bizim amacımız
tartışacağız?
bunu dinlemek
burada bir gerilim
Neyini
istemiyoruz belki yani.
oluşturmak
tartışacağız?
Genel merkezden geldi diye bunu dinlemek zorunda mıyız?
olmamalı. Bununla hemfikirim sizinle beraber.
Benim konuşmamda bir gerilim olsaydı o gün karşı çıkar.
Bu konuda kendisi de hemfikir zaten.